Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uzay, kanalıma yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda saat gece bir ve ben arkadaşlar sizlere en kısa sürede spoilerları duyurabilmek için gecenin bu saatinde video çekiyorum ve editlemesini gecenin bu saatinde yapacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Bu arada Flame seçerseniz de çok sevinirim çünkü arkadaşlar Flame seçenlere özel partiler yapacağız. Ee, Flame seçenlere özel elmas kodları vereceğim ve pet çekilişleri yapacağız. Pek çok şeyi arkadaşlar e, yararlanabileceksiniz Flame seçenler için. Ve bu arada arkadaşlar topluluğumda ben bunları daha detaylı olarak paylaştım. Oradan okuyabilirsiniz. Neyse. Şimdi arkadaşlar hadi hemen spoilerları okumaya geçelim. Evet, hemen geçiyorum. Gossip Girl. Bizim yer çekim problemimiz yok. Ne? Yani sıfır yer çekimi bir daha gelmeyecek mi? Yayında arkadaşlar böyle anlamıştık gerçekten biz bunu görünce. Bir devamını okuyalım bakalım tekrardan. Merhaba Uzay. Bu hafta keşfettiğim şeye inan inanamayacaksınız. Sıfır yer çekimi sırasında her yıl karşılaştığımız o eski yer çekimi problemini hatırlıyor musunuz? Eh, sevgili bilim insanımız sonunda çözdü. Sonunda değil mi? Zamanı gelmişti. Ancak P K X D halkı rekabeti sevdiği için üzerine bilim insanı takımlarımız için yeni bir meydan okuma başlattı. Evcil hayvan savaşı. Tamam. Buradan sonra fotoğraflara geçelim. Yazılar gerçekten çok uzun. Bence fotoğraflara geçelim. Arkadaşlar yani buradan anladığımız şey, sıfır yer çekimi artık P K X D'de yok. Yani eşyalar falan havaya kalkmayacak. Ama arkadaşlar sıfır yer çekimini yaşayabilmek için sanırım uzaya gideceğiz. Öyle mi, yanlış anlamadıysam? Şimdi hemen fotoğrafa geçelim. Arkadaşlar çok güzel gözükmüyor mu? Bakar mısınız? Kıyafetler çok güzel. Teması çok güzel böyle. Çok iyi. Flame en öne geçmiş. Çok beğendim. Şimdi Pet Savaşı gelecekmiş arkadaşlar yeni mini game olarak. Dört ayak dostlar arasında masum bir oyun gibi görünen şey aslında nefes kesici bir rekabet. Ve ben size her şeyi anlatmak için buradayım demiş ve oyunun nasıl olacağını anlatmış. Ben size görselleri koyayım. Sizler anlarsınız nasıl bir şey olacağını. Çünkü çok eğlenceli.
Sonra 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 aşağı iniyoruz. Madalyalar. Yarışmanın para birimi. Tamam, yeni bir para birimi gelecekmiş. Onun öncesinde yeni sıfır yer çekimi etkinlik bileti gelmiş. Ama ben anlamadım. Şimdi başta diyor ki bizim sıfır yer çekimi problemimiz yok diyor. Ama sonra aşağı iniyoruz. Yeni sıfır yer çekimi etkinlik bileti geldi diyor. Demek sıfır yer çekimi artık gerçekten uzayda olacak. Tamam, anladım şimdi. Yeni sıfır yer çekimi etkinlik bileti geldi. Ve beraberinde evrenin şampiyonlarına layık bir hediye getirdi. Flame, Walls, Leaf takımlarına esinlenen bir uzay giysisi. Ve ben bu ve ben buna kesinlikle bayıldım. Arkadaşlar çok güzel gözükmüyor mu bu arada, bakar mısınız? Çok havalı. Ben çok beğendim. Şimdi bu arada uykulu olduğumdan dolayı e, bazen böyle yanlış konuşabilirim, kusura bakmayın. Şimdi para birimine geldik arkadaşlar. Yeni bir para birimi gelecekmiş. Çok güzel. Mini oyun, mini oyunları oynayarak para birimlerine sahip olabilecekmişiz. Şimdi hemen kıyafetlere geçelim. Çok güzel kıyafetler var. Flame, Walls, Leaf takımından oluşan mükemmel kıyafetler var. Ve arkadaşlar buradan benim en sevdiğim gerçekten Flame oldu. Flame'in kıyafeti çok güzel bence, bakar mısınız? Çok havalı. Diğerleri de güzel. Hemen aşağıya iniyoruz. üç değil altı. Bu Zero Gravity e, sezonda sadece üç yeni evcil e, hayvan olacağını düşündüyseniz bir daha düşünün. Bu galaksiler arası rekabet yanınızda savaşacak altı altı harika yoldaş getirdi ve her biri en sevdiğiniz takımın ruhunu ve enerjisini taşıyor. Arkadaşlar yeni altı tane sıfır yer çekimi şeyi geldi. Ee, evcil hayvanı gelecekmiş ve gerçekten çok güzel. Ama ben hala da anlamadım neden şimdi biz direkt uzaya geçtik. Şu anda yani P K X'de sıfır yer çekimi gibi bir problem kalmamış. Ama biz bunu yaşayabilmemiz için uzaya geçtik şu anda. Hiç anlamadım. Anlayabilen varsa yorumlarda beni aydınlatırsa sevinirim. Ama muhtemelen öyle. Uzaya geçeceğiz yani sırf sıfır yer çekimini yaşayabilmemiz için. Neyse arkadaşlar, bence güzel bir güncelleme olacağına benziyor. Ben beğendim. Çok iyi. Şimdi e, ben bu arada arkadaşlar takımlar olmayacak diye biliyordum. Takımları e, herkes aynı takıma puan kazandıracak. Herkes aynı şekilde çalışacak filan filan.
Ama sonunda baktım, sonuna baktım. Sonunda diyor ki dedikoducu kız takımını seçtin mi? Yani takım seçme gibi şey tekrardan gelecekmiş. Ama kupa var mı? Ödül var mı? Bunları hiç bilmiyorum. Neyse, spoiler hakkında arkadaşlar düşüncelerinizi mutlaka yorumlara bekliyorum. Yazmayı kesinlikle ihmal etmeyin, unutmayın. Şimdi arkadaşlar, Flame seçerseniz yararlanabileceğiniz avantajları bir kez daha okuyayım mı? Bence okuyayım. Çünkü topluluğuma eminim ki okumayacaklar olacak. Şu anda okusam mantıklı. Evet arkadaşlar, ilk olarak özel buluşmalarımız olacak. Partiler düzenleyip özel dünyada birlikte puan kasacağız. Bu arada bayrağımı hemen şöyle şuradan alayım da. Heh. Arkadaşlar, özel dünyada sizlerle birlikte puanlar kasacağız. Özel canlı yayınlar olacak. Flame seçenler özel yayınlarda olacağız. Ee, sizlere özel dünyada davet edeceğim ve yayın yapacağız hep birlikte. Instagram ve YouTube üzerinden olacak. Özel pet çekilişleri olacak. Ee, bazen bir iki kere belki e, Flame seçen kitleye bağlı olarak çekiliş yaparız. Şimdi hemen sizlere böylece duyurmuş olduk. Bu arada arkadaşlar, Team Uzay Flame ve Team Uzay etiketini videolarınızda kullanmayı unutmayın. İsimlerini de yazabilirsiniz. Gerçekten çok iyi olur. Tüm Flame seçecekler bunları yaparsanız sevinirim. Neyse arkadaşlar, benim videom bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum ve hoşça kalın.